Hiç kimsenin kimseye faydasının olmadığı bir günden bahsediyor. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ diyor mesela başka bir ayet-i kerimede. Kişi annesinden kaçar, babasından kaçar, çocuklarından kaçar, eşinden kaçar, dostundan kaçar, herkesten uzaklaşmak ister. Herkesten uzaklaşmak ister, kimseyi görmek istemez. Niye böyle bir gün var? Nasıl bir gün o gün? لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Çünkü herkesin kendisine yeter derdi var o gün. Herkes kendi derdine düşecek o gün. Ondan dolayı başka şeyle meşgul olma, başkasını düşünme gibi bir seçenek aklına asla gelmez. Ne olacak benim halim diyeceği bir gün var. Haksızlık yapanların, zulmedenlerin, Allah'a meydan okuyanların, Allah'a düşmanlık edenlerin de akıbetinin anlatıldığı bir gün var. Allah'ın düşmanları sürülerek ateşe doğru, cehenneme doğru çekilecekler, getirilecekler diyor. Öyle bir gün var. Bugün insan eline geçirdiği imkanla o imkanları, o gücü, o kuvveti haksızlık yapmak için kullanırsa, bak bu ayet serlevha olarak şöyle gözünün önünde durmalı. Allah'ın düşmanları sürülerek ateşe doğru sevk edilirler. Hatta izâ mâ câûhâ şehide aleyhim sem'uhum ve ebsâruhum ve culuduhum bimâ kânû ya'melûn. Ateşe, cehenneme getirilince gözleri, kulakları, derileri onların aleyhlerine konuşmaya, şahitlik yapmaya başlar o gün. Rabbim eller konuşmaya başlayınca gözler, kulaklar, ayaklar ve deriler, bütün beden, hatta bastığımız yer bile şahitlik etmeye başlayınca bizi mahcup edecek, şahitlik yapmalarına sebep olacak işlerden bizi muhafaza eyle ya Rabbi.